Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi ben Çorum'da birinci olmuştum ve ona özel bana bir şeyler verildi. Şimdi onları size göstereceğim. Çok hiç beklemeyeceğiniz bir şey. Gerçekten. Ta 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 ta. Bunu arkadaşlar, okulda camekan bir yer var. Orada herkes kupalarını oraya koyuyor. Galiba sene sonunda da galiba okula ayrılırken de herhalde alıyoruz kupalarımızı. Onu bilmiyorum, bakın. Ben size okuyayım. Çorum Belediyesi Gençlik Merkezleri 11. Akıl Oyunları İlkokullar Arası Koridor Turnuvası birincisi. Daha bitmedi. Tın tın. Ay, kolum yetişmiyor. Uzun bu da. Bakın. Bunu ya hemen öğretmenime göstereceğim. <laughs> Altın bu bir de. Satarsan 30 bin liraya her yerde çıkar. Ama ben bunu satmam. Zafer! İşte siz de böyle çalışırsanız size de böyle şeylerden verirler. Siz de böyle mutlu olursunuz. Hoşça kalın.